İki sevgiliyi birbirine buluşturmak gibi bir şeydir.
Kolay yavru abi.
Evet.
Çok güzel çalışmış ya.
Anası.
Evet, doğru, doğru.
Mayıs Haziran analarımıza. Maşallah bak.
Bunlar biraz daha zayıf olan peteklerimiz.
Kastamonu'da birliğimize kayıtlı 1000 aktif olmak üzere yaklaşık 1500 civarında arıcımız var. Kayıtlı olmayan arıcılarla beraber bu rakam 2000'lere, belki hobicileri de işin içine katarsanız çok küçük çaplı üretim yapan hobicileri de 2500'lere kadar çıkmakta. Yaklaşık yıllara göre değişmekle beraber 80 ila 85 bin arasında koloniyle arıcılık yapmaktayız. Kastamonu'da ürettiğimiz bal miktarı yıllara göre büyük oranda değişiklik göstermekte. Özellikle sahil ilçelerinde son yıldaki gal arısı zararlısıyla beraber üretimde çok büyük bir düşüş oldu. Hem sahil bölgemizdeki kestane balı üretiminin hem de iç bölgedeki çiçek üretimine baktığın zaman kovan başı ortalamamız 4-5 kilogram gibi düşük bir seviyede. Bunun temelinde de son yıllarda özellikle dediğim gibi kestane bölgesinde, kestane ağaçlarında zararlı olan gal arısının oluşmasıyla beraber gitgide üretim miktarımız düştü. Önümüzdeki belki 3-5 yıl boyunca da yine gal arısıyla mücadelemiz devam edecek. Ama bu mücadele kapsamında da verimliliğin çok düşük olmasını bekliyoruz. Kastamonu arıcılığını ikiye ayırmak lazım. Kestane bölgesinde, yani sahil ilçelerimizde yapılan kestane balı üretimiyle iç bölgelerimizdeki çiçek balını birbirinden ayırmak lazım. Zaten çiçek balı üretimimiz genelde Türkiye ortalamasına yakın seviyelerde seyrediyor. Bazı yıllarda biraz üstündeyiz, bazı yıllarda biraz altındayız. Bizim için temelde Türkiye ortalamasının üretiminin altında olduğumuz ürün kestane balı üretimi. Ama sadece kestane balı üretimini değerlendirdiğiniz zaman da, yani özellikle Batı Karadeniz'den tutun Doğu Karadeniz'e kadar kestane balı üretimi var. Bu bölgede zaten üretim miktarı düşük. Yani Türkiye ortalamasının sadece Kastamonu altında değil, kestane balı üretimi yapan tüm illerde kestane balı üretimi Türkiye ortalamasının her zaman altında olur. Zaten arz talep dengesine baktığın zaman da fiyatı diğer ballara göre çok çok daha üstte. Bunun temel nedeni de piyasaya arzın az olmasından kaynaklanmaktadır. Bizim 2021 yılında biz gal arısı zararlısıyla tanıştık.
O dönemde kestane balı üretimimiz 400 tonlardayken yıldan yıla sürekli olarak düşüş gösterdi. Bu yıl artık tüm ormanlarımızda gal arısı zararlısıyla karşılaştık. Yani pik yaptığı seviyede diyebiliriz. Bu sene belki 100 tonlar civarında, belki daha da altında. Sadece tabii gal arısı değil. Burada iklimsel değişiklikler var. Yabani hayvan zararları çok arttı. Özellikle ayı saldırılarından kovanlarımızı ormanlara götüremiyoruz. Evimizin bahçelerine bile artık ayı saldırmak üzere. Bu yüzden belki üretim 100 tonlara, belki de çok çok daha altına düşecek. Çünkü geçen yıl bazı bölgelerimizde hiç bal alamayan üreticilerimiz oldu. Bazı bölgelerimizde çok düşük miktarda bal oldu. Bu sene dediğim gibi gal arısı artık Kastamonu kestane ormanlarının tamamını sardığı için verimin çok düşük olmasını bekliyoruz. Bu konuda da biz yetkililerden arıcılarımıza destek bekliyoruz. 400 tondan dediğimiz gibi şu anda 100 tonlara kadar düşecek. Geçen sene 150 ton civarında bir üretim oldu. Çiçek balındaki rakamı şöyle. Şimdi bizde 80 bin civarında kovan var. Bunun bizim tabii arıcılık biraz daha diğer hayvancılık sektörlerine göre tahmine dayalı bir üretim. Yani dört dörtlük kayıtlarını tutmanız mümkün değil. Bizim tahminen 80 bin kovanın 60 bini kestane bölgesinde üretim yapmakta. Bunun geriye kalan 20 bin kovanla da çiçek balı üretimi yapmaktayız. Çiçek balı üretimi dediğim gibi yani Türkiye ortalamalarında 10-12 kilogram, yıllara göre 15 kilograma kadar ilçe ilçe değişmekte. Bu da yıllık olarak 200 ila 300 ton civarında bir üretim olmakta. Yani normalde Kastamonu'nun tamamında baktığın zaman iyi verimli bir yılda 500-600 ton bir bal alınabilmekte. Ama dediğim gibi son yıllardaki özellikle iklim değişikliği, gal arısı zararlısı, işte yabani hayvan saldırılarıyla beraber arıcılık faaliyetimiz gitgide geriye gitmekte. Üretim miktarımız sürekli düşüş göstermekte. Çünkü bir zararlıyla uğraşırken tam bir şeyleri yoluna koyabilmişken başka bir zararla uğraşıyoruz. Yani ayı zaten 8-10 senedir ciddi bir problemdi. Bununla ilgili biz gerekli gündemi oluşturmaya çalışıyoruz ama ayıdan kurtulamamışken şimdi gal arısı zararlısıyla karşılaştık. Onunla uğraşıyoruz ki o da uzun bir süreç. Yani çok 1-2 senede hallolacak bir şey değil. Belki 8-10 sene sürecek bir süreç. Bunun yanı sıra dediğim gibi iklim değişiklikleri büyük önemli. Mesela geçen haftalarda baktığınız gibi don olayları oldu Kastamonu'da. Bu arıcılık anlamında da büyük bir zarar. Zirai mücadelede kullanılan yabani ilaçlar, yabani ot ilaçları ya da çeşitli başka kullanılan ilaçlar arımıza yine büyük zararlar vermekte. Arıcılık tamamen dışa bağımlı olarak yaptığımız bir şey. Yani sadece sizin kontrol ederek kontrollü üretim yaptığımız şey değil. Şu anda bir arılıktayız biz. Herhangi bir 1-2 kilometre yakınımızda biri tarlasına, bağına, bahçesine bir ilaç attığı zaman biz burada ondan etkileniyoruz ve bizim için üretimde büyük bir kayıba neden oluyor. Bu konuda da çiftçilerimizin biz dikkat etmesi lazım. Özellikle arılara zarar vermeyecek, akşam saatlerinde atılabilecek bir ilaçlar kullanılabilirlerse hem arıcılar için hem de kendileri için de daha iyi olacak.
Tamam, kapatayım. Şöyle siz bakıyormuş gibi yapın. İnceliyorsunuz.
Şu kraliçe arı, bu detayı yakalayabilir misiniz bilmiyorum da bak parmağım ucundaki. Biraz iri olan.
Diyor ki buradan mı yaptın?
Yani o biraz hafta sonu kaldığı için o biraz hırçın olabilir. Yani yeni değil o. Yeni olsa sokmuyor pek de.
Ötmezlerse zaten ben onlara.